Selam. Macera başladı. Zirve adamı zirvelerde. Karşıda mükemmel bir mihrap var. Şöyle bir bakın. Yukarısı tuzaklı. Gelen gelebilir. Buraya hiç dokunmuyoruz. Buradan aşağı giden bir mahzen odası var değil mi şuradan?
Yani tam giriş buradan zaten.
Giriş buradan. Biz bunu daha önce bu videoyu seyredenler bilir. Şurada bir kasa vardı. Bu kasayı çıkaramamıştık değil mi o zaman?
Evet.
Bu bölgeye geldik o zaman kış mı gelmişti?
Kıştı, bir de malzeme almamıştık herhalde.
Malzeme eksik almıştık. Şuradan bir hediye almıştık değil mi?
Evet şöyle.
Esas şu kasaydı. Bu kasayı hatırlayan o tuzaklı mahzen girişi videosunu seyredebilir YouTube'da. Bomba videoda.
Evet.
55 dakikalık video. Şimdi bunu açmaya başlıyoruz. Bir başlayalım bakalım.
Başka şöyle.
Bura 9 ay oldu mu başkan?
Fazla oldu.
Fazla oldu değil mi? Oo. Bak büyük o zaman murç yoktu değil mi? Yok. Hiçbir şey yok. Patlama da yok. Boşa çakıyorsunuz. Ayırma. Var mı başka?
Deneye bakacağız.
Oo. Sanki bomba atılıyor. Çık bakalım. Var mı faydası?
Açıyor da.
Hani bakayım.
Şöyle çok yavaş yavaş. Değil mi?
Oo. Bence o sıkar.
Paşam sen de öyle hafif ayra dur.
Dur bakayım, bakacağım.
Mangayla ben de murça vurayım.
O sıkar başkan, sıkıştırı bu demiri çıkarman lazım değil mi?
Biraz da çakalım ya.
Çap bakalım. Bomba gibi patlıyor ha. Yani burada bakacağım diyor başkan. Burada diyor değerli çok mal var diyor. Bak yardı. Görüyor musun?
Ya vur vur vur.
Bak. Yıllar burası bir seneden beri bekliyor he.
Hadi çıkmasın bakalım şimdi.
Bakalım çıkacak mı, bence daha belli değil film. He?
Bu sefer yine dayandı altı abi.
Ne anladım ben?
Dayansın. Dayansın dayansın açarız.
Hani
Parçasını alacağım mı?
sıkıyor ki.
Vursan vur.
Yok.
Dayandı.
O sıkıyor dediği gibi ya. Yardı ama hedefe ulaşamıyoruz he.
Murcu çakar mı?
Ulaşacağız yavaş yavaş.
Hani? Ulan üstteki oynuyor. Üsttekini sökün o zaman başkan.
Şu var.
Ektir şöyle başkan sen. Ayağına gelmesin ha, dikkat et.
Ayağa gelmesin. Gelmez taşlar var. Hadi.
Oo.
Tamam. Yok bir şey.
Hı.
Açıldı mı? Şimdi yap bakalım, ona az önce dayanıyordu. Ha. Bak.
Hadi olsun.
Burası tutuyormuş ha.
Getir.
Çak abi. Ha. Büyük mü geldi? Ne oldu?
Tamam.
Geldi mi? Ama
Şuraya bir daha basalım. Aynen. Tamam.
obo.
Hep yerli ya kayalar.
Girdi.
Havana girenler var hep yerli ha. Oturmuş.
Sokmuş onu abi.
Bunu öyle sıkıştırmışlar ki buraya. O iki kaya yerli kayanın arasına.
Şöyle yapalım şöyle. Çıkıyor çıkıyor çıkıyor.
Bak. Ne kadar derin bak.
Yok şuraya. Yok şuraya.
Şuraya bakın arkadaşlar. Obo.
İki yerli kayanın arasına sıkıştırmışlar baksana.
Evet.
Kafes yapmış ya.
He aynen.
Şurası bir kafes işte. Ha çıktı. Bak. Çıktı çıktı. Al onu sen elinle al, elinle çıktı.
Dur ben.
Geldi.
Geldi mi?
Of, dur bir saniye.
Yere bak.
Bak başkan bak.
Oo, buna bak ya.
Ha, çıkar bak. Kafese bak, kafese. He?
Bak bak kafese bak.
Oo, kafes çıktı. Ha onu da alın başka.
Bak.
Nasıl yapmış bunu adam buraya ya?
Ya.
Bu yarılmış mı yoksa? He?
E?
Bu yarılmış mı?
Ne?
Bu. Altta var mı bunun da? O tutuyor onu.
Bakacağız da.
Parçası kaldı, tutuyor ha. Şuraya bak. Bu nasıl olacak ya?
Hı?
Oho! O tutuyor başka. Gördün mü çatlağı sallayınca bak.
Murçu var öyle baş.
Salla. Bak.
Murçu murçu.
Bak orada. Ha öyle. Ha çıktı. Bak. Ha, bak kafam nasıl çalışıyor görüyor musun başka?
Alacak tabii ya.
Oo bir kafes. Bu ne böyle? Ha At bak.
Şuna bak ya.
Şunun içini bir temizleyin bak. Bir dedektör tutalım. Ben bu kafesi bir gösterelim. Altta olması lazım. Onları bir al bak. Burada bir daha mı kaya çıktı?
Şöyle üçgen al başkanım. Fazla aşağı in.
Bura ne?
Şu soldaki parça.
Parça ya. O ne? Burada o zaman. Burada mal.
He.
Hazine burada.
Burada burada.
Bak.
Bunu arada.
Arada değil mi?
Bunu sıkıştırmış oraya.
Çıkar.
Lan ne kilit yapmış buraya ya. Allah Allah.
Bak, bak. Hep üçgen üçgen kesmiş kesmiş.
He.
Ver al bak.
Yerleştirmiş.
Burada var mı bir şey başkan? Kesme mi orası?
Başkan kanal iniyor aşağıda.
Burayı da aç bana öyle. Ha orayı. Şu karşı yamaç mı?
He, kanal iniyor bak öyle.
Hani?
Bak. Oo, bak görüyor musun? Bak bak kanalı. Bak kanala bak kanala.
Çek hafif toprağını. Bir dedektör tutalım. Boş mu çıktı lan bu?
Bir alayım ben onu.
Ama burada sinyal veriyordu. Ya da şu kasanın altında mı çok değerli?
Bakalım bir dedektör arasana başkan mı ya?
Bir bakayım başkanım.
Şurada bir kapak vardı, açmıştık arkadaşlar.
Buralardan inmiyorum.
Aha.
Nereden alıyor?
Tam karşıda da
Kapaktan mı alıyor?
Burada başkan.
Tamam, orayı bakalım o zaman. Aç bakalım bir. Başka? Küçük küreye getir abi.
Ya.
Tamam.
Piyonteri getir bana, biraz al oradan. Piyonteri getir. Hani bir şey yok. Getir bana. Başkan tutmam burayı. Hani?
Tamam başkan. Şükür.
Ora kesme.
He işte nerede kesme bak. Bak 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 bak.
Kumbara burası.
Bak.
Kafes.
Tamam.
Ha?
Aha.
Altta. Aa!
Abo!
Şurayı bir yavaş yavaş yapalım. Başkan ne çıkacak?
Dur bak. Dur bak.
Dur bakalım. Kafes var burada. Kafes. He? Tam da sivri uca kafes yapmış ya. Şuna bakın arkadaşlar. Net görüntü, net çekim. Aha. Sert ama çok. Bir daha tutalım.
Bak bak kanala.
Abi altta altta.
Abo!
Deliriyor ha.
Deliriyor. Hem de büyük bir şey var başkan orada.
Şuraya bak. Nasıl çıktı başkan? Şuraya bak. Şu kesmeye bak.
Kanala bak.
V çıktı.
He. Bak hele.
Oo. Bak oraya kesme.
He.
Ne ya?
Anne.
Şu ne?
Taş ya.
Taş ya.
Taşlar taşlar.
Bakalım şu araya. Şu çıkmıyor mu ya?
Sen orayı bak, orayı şurayı bırak başka.
Yok bir dakika.
Oraya bakalım bakalım.
Bakacağım da şu önünü alsaydık buraya. Engelliyor mu? Neydi?
O çıkmaz ya. O kafes o. Kafes yapmış onun.
Onu tabi.
Bu orasının ucu gömmüş. O ne?
Dur hele. Küp mü?
Bunu bir temizle bakalım üstünü bir. Ne bileyim orada bir şey var.
Oha.
Kapak mı? Oh, bak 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 başkan bak.
Oo, dur.
Kenardakine bak.
Gördünüz mü?
Hı, bak bak bak.
Aba.
Oo, şunu çek, şunu çek. Kapak mı var üstüne? Onu çek bir. Çek çek.
Bak hayır.
Çek çek. Aha kalktı kalktı.
Gel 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 gel.
Abo! Şuraya bakın. Şuraya bak şurayı.
Başkan ne olmuş buraya? Ha ha.
Bu ne lan? Eşkıyanın zulası bu ya.
Şöyle.
Bence şunun altı da dolu daha. Ben sana bir şey söyleyeyim. He?
Bunun mu?
Bunun şu kasa da dolu. Esas kasa o.
Değil mi?
Vallahi esas kasa o. Şuraya bakın arkadaşlar.
Şuraya diz.
Yavruya bak, yavruya bak.
Şurada 3 tane bak bak bak.
Şunu bir temizle bana başkan.
Kapan.
Ben çıkarayım şu bakalım. Baba.
Bir
Oo.
Çıkar.
o ters arkaya bakayım. Bakalım arka taraf. Oo, bu ne? Buna söze gerek yok. Hani başkan?
Oğlum. Bak aha.
Şunu da temizle bana bir hafif.
Bura ne olmuş ya?
Yıkanması lazım bunların ya, değil mi?
Bak hele ne olmuş buraya? Görüyor musun?
Oo.
Aha, aha.
Neler var burada neler? He?
Oo, başkan.
Neler çıkıyor burada neler?
Hı.
Bunlar ne böyle?
Burası zor olduğu kadar varmış, gördün mü?
Arka tarafına bakayım bir de.
Gel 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 gel.
Bak bir de arkaya bakayım. Ulan başkan. Bu en çok aranan bu.
Bu aa.
Gördün mü?
Bu paha biçilemez.
Aynen öyle. Bak bak bak.
Uuu, nadir nadir parçalar ha bunlar. Tut bakalım şurayı piyonten.
Şu ne?
Aşağıda bir kafes mi var?
Bak bak bak.
Dur hele. Gene var.
Bir dakika, şurada büyük koy tane. Bu ne?
Aha o da.
Oo, hiç görünmüyor.
Aha.
Oo, daha var orada bak.
Tutar.
Piyonter alıyor. Alttan mı alıyor?
Şu ne?
O var.
Başkan belli toprak gibi ya.
Aha.
Devam.
Ayarlı mı? Aha var o ha orada ha.
Devam ayarlı.
Oo, görünmüyor ki. Şuna bak.
Ya ne parçalar çıktı ya.
Devam.
Oo!
Oo. Şuna bak ya.
Burası ne kadar kıymetli çıktı. Hep aynı yapı seri ha.
Ha. Dur.
Başka? Daha var.
Alttan devam diyorsun. Aha.
Bak bak bak.
Aha.
<laughs>
Taşın üzeri almadı ya. Şöyle kapağı koy bari başka.
Aha.
Oo, ne yaptınız siz ya? Hani bitirdiniz ha.
Vay be.
Ama
Şu altta bir çekici versene bir. Orayı bir vursana başkan.
bakacağım dur.
Bunun altta bir daha mı kasa var? Bunun altta bir daha kasa var.
Değil mi?
Evet. Vur bana. Kasa.
Kasa.
Kasa başkan. Kasa.
Bak şu iki kaya bu tarafta kaya değil mi? Araya koymuşlar malzemeleri. Bak.
Başkan bak şöyle. Bak. Ha şöyle bak. Bak gördün mü?
Evet.
Bak. Bak. Burası şöyle.
Şimdi o zaman bak burası araya böyle kafes yapmışlar. O kayayı da üstünden söktük biliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bura mı kaldı?
Başkan bunu sökeceğiz. Bunu sökeceğiz. Part 2 gelecek.
Parti 2 gelecek arkadaşlar. Çıkanlar dehşet verici burası. Ne diyorsunuz buna?
Şuna bak ya.
He?
Söze gerek var mı?
Gerek yok, anlatılır. Görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet olun. Takipte kalın.
Hoşçakal.